Merhaba arkadaşlar. Şu anda çok kalabalık bir yerdeyim. Burası Nea Smirni'nin meydanı. Nea Smirni'yi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bugün tıklım tıklım burası. 1 Mayıs dolayısıyla Atina boşaldı ama burası hep canlı. Yaz canlı, kış canlı. Hep canlı bir yer Nea Smirni. Ben de çok seviyorum. Şu anda bir panayır var burada. Bu panayırda da çok tanıdık bir dernek var. Bu İmvroz Derneği. İmroz'u biliyorsunuz. Nea Smirni'de merkezi var İmrozlular Derneği'nin. Burada bayağı bir İstanbullu Rumların bir sürü derneği var ve sosyal faaliyetlerde bulunuyorlar. Bu da İmroz Derneği. Burada da Türkçe bilen bir hanımefendi var.
Oh, merhaba.
Adınız nedir?
Meni.
Ne zaman geldiniz? Kaç yaşında geldiniz Yunanistan'a?
Nea Smirni.
Hayır, kaç yaşında geldiniz? Πόσο χρονών ήρθατε?
Beş, beş, beş.
5.
Beş, pende.
5 kuruş.
Beş, beş.
5 yaşında. Buna rağmen Türkçe konuşuyorsunuz.
Yok.
Anlıyorsunuz ama.
Anlamıyorum. Biraz.
Yani bu kadar da yeter.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Nasıl, kalabalık mı? Έχει κόσμο
Kalabalık. Kalabalık var, var, var.
ο σύνδεσμος έχει πάρα πολλά άτομα.
Μέλη, ναι, έχουν πολλά μέλη.
Πάρα πολλά μέλη. Είναι πάρα πολύ.
Ναι, έχουν αρκετά μέλη, ναι, είναι αρκετά μέλη. Ενεργά και μη, αλλά είναι αρκετά.
Buradaki İmroz Derneği'nde çok fazla insan varmış diyor. Hem İmrozlu olanlar hem de derneğe destek sağlayanlar. Böyle çok zamanlarını almak istemiyorum. Atina'da da Atina'ya gelmiş insanların, Rumların buradaki faaliyetleri ve doğdukları yerle alakalı düşünceleri, hisleri, duyguları ne kadar canlı göresiniz diye bu videoyu çekiyorum. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Παρακαλώ.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια, γεια.